Kennen, tanımak. Wissen, bilmek, haberi olmak. Bunların arasındaki farkı cümle örnekleriyle öğreneceksiniz bu derste. Sen onu tanıyor musun diye soruyor Ali Oya'ya. Kennst du sie? Belki tanırım. Vielleicht kenne ich sie. İsmini bilmiyorum. Ich kenne ihren Namen nicht. Onu tanımıyorum. Ich kenne sie nicht. Nerede oturduğunu biliyor musun? Weißt du, wo sie wohnt? Onun adresini biliyor musun? Kennst du ihre Adresse? Ve bu noktada şimdi size açıklama yapıyorum. Eğer ki önceki örneklere baktıysanız görüyorsunuz ki kennen'i kullandım kullandım. Bir cümlede sadece ne weißt du dedim burada. Neden biliyor musunuz? Sebebi şu. Kennen'i kullanmanız gereken yer ilk önce hangi bilgiyi edinmek istiyorsunuz? Ona karar vereceksiniz. Ve cümle yapısına bağlı olaraktan Kennst du, wo sie wohnt? Hayatta kullanılmaz. Tamamıyla yanlış. Manaları aynı olsa dahi cümle yapısında yanlış bir yeri var. Yanlış. Burada da adresini soruyoruz ama burada kennen kelimesini kullanıyoruz. Bakın biliyor musun da. Niçin biliyor musunuz? İlk önce ne sorduğumuz önemli. İkinci cümle yapısı önemli. Cümle yapısına dikkat edeceksiniz. Kaç yaşında olduğunu biliyor musun? Weißt du, wie alt sie ist? Burada da kennen'i kullanamayız asla. Fakat burada kullanabiliriz. Onun yaşını biliyor musun? Kennst du ihr Alter? İki defasında da yaş soruyoruz ama farklı cümle yapısı yapıyoruz. O yüzden kennen'i burada kullanamayız, yasak. Hiçbir şey bilmiyorum. Ich weiß nicht. Eğer ki ich kenne nichts deseydik o zaman hiç kimseyi tanımıyorum olması gerekirdi. Kennen'i kullanmıyoruz burada. Kennen'i kullandık mı? O zaman Türkçe manası değişiyor. Hiç kimseyi tanımıyorum olması gerek. Böyle. Ve de nicht değil niemanden. Çünkü hiç kimseyi. Okey. Onun ismini bilmek istiyorum. Ich will, istiyorum. İsmini bilmek. Ich will wissen, wie sie heißt.
Buraya kennen asla olmaz. İsmini söyleyemem diyor Ali. Söyleyemem önemli burada. Size söz verdiğim gibi 3 seçenek sunuyorum. 3 seçenekten bir tanesini elemeli sistemle yapıyoruz. Nasıl? Söyleyemem diyor. Neden? İzni mi yok? İzni var. Hatta ısrar var. Bu. İzin mi vermediler ona söyleme diye? Aynısı. Eledik. Hayır, söyleyemiyor çünkü korkuyor ondan, Oya'dan korkuyor. Ondan söyleyemiyor. Korktuğu için. Onun için können'i çekmemiz lazım. Ama bilmek istiyorum diye ısrar ediyor. İstiyorum, ich will, ich will es wissen. Es diyoruz burada. Bu es'in içinde söylediğim gibi her zaman koskoca bir hikaye var. Bizim durumda bir bilgi hakkında bahsediyoruz burada. Bir bilgi bilmek istiyor. Onun yerine, bilgi yerine es kullanıyoruz. Söylemeyeceğim diyor. Bakın burada bir tane gelecek zaman var. Ich hangisini kullanacaksınız? Gelecek zamanda ich werde es nicht sagen. Yine es. Buradaki es'te de bir bilgi var tekrar. Bir şey söylemeyecek bir şey. Sen söylemezsen ben bilemem. Bilemem önemli bir kelime. 3 seçenek vereceğim size sonra. Wenn du es nicht sagst, yine es. Eğer ki söylemezsen sen. Bu üçünden hangisi gelecek? Ben bilemem. Yine elemeli sistemden yapıyoruz bunu. Dürfen. Bilemem diyor. Yani izni var. Bu gitti. Ich soll es nicht wissen. O hiç olmaz. Çünkü ben bilmemeliyim demiyor burada. Bu da gitti. Bilemem diyor. Demek ki bunu kullanacağız. Ich kann es nicht wissen. Bilemem. Ben bilmiyorum deseydi ich weiß es nicht olacaktı. O yüzden bilemem dediğiniz zaman kann önemli.
Ben onu tanımak istiyorum. İstiyorumla başlıyorsunuz gene. Ich will. Ich will sie kennenlernen. Kennenlernen, tanımak. Birisini tanımak. O okula gidiyor. Şimdi ismini vermiyor. Başka bilgiler veriyor tekrar. Sie geht in die Schule. Yani okulun içine gidiyor diyoruz. Sie geht zur Schule. Okula gidiyor oluyor o zaman. Okula kadar gidiyor. Bu iki cümle arasında karar size bağlı. Hangisini istiyorsanız kullanabilirsiniz. Önemli olan Ali'nin vermek istediği bilgi onun bir öğrenci olması bilgisini veriyor aslında bu cümleyle beraber. Onu tanımak için yeterli bilgi değil bu diyor Oya. Um sie kennenzulernen. Burada um zu'lu bir tane cümle var. Um sie kennenzulernen ist das bu değil de keine bilgi, Information yeterli, ausreichend. E'yi de koyuyoruz ek olarak çünkü Information'un artikeli die olduğu için. Um sie kennenzulernen, ist das keine ausreichende Information. Welche bilgileri vereyim diyor. Welche'yi zaten anladınız siz. Hangi bilgileri vereyim diyor. Ve elemeli yapıyoruz yine. Bunu 3 kelimeden bir tanesini seçeceksiniz. Informationen, plural. İzin istemiyor. Bu gidiyor. Vereyim diyor. Bu da gidiyor. O zaman sol kalıyor. İkisini eledikten sonra solu çekiyoruz. Onu tanıyabilmek için yeterli Informationen diyor. Yani yeterli bilgi ver bana. Yeterli bilgiler. Um sie kennenlernen zu hangisini kullanacaksınız? Tanıyabilmek için diyoruz. Tanımak için değil. Tanıyabilmek için. Burada tabii ki um zu'lu bir tane cümle bu. Um zu'yu önceki cümlede burada görmüştük. Şimdi burada görüyoruz. Neden? Çünkü tanıyabilmek için diyoruz. Yani izin istemiyor. Tanımak zorunda da kalmıyor. Tanımak zorunda kalmadığı için bu da gidiyor. Tanıyabilmek için. Bunun içinde bilmek var, yapabilmek gibi. Zu können demek zorundayız. Um sie kennenlernen zu können, ausreichende Informationen. Bunu diyoruz çünkü önceki soruya cevap veriyoruz bu şekilde.
Willst du onun boyunu bilmek? Willst du ihre Größe wissen? Ihr kilosunu mu bilmek istiyorsun? Willst du ihr Gewicht wissen? Burada sorabiliriz de şöyle bir soru da sorabiliriz. Willst du wissen, wie schwer sie ist? Ya hayır diyor Oya. Ihren Namen bilmek istiyorum. Onun ismini bilmek istiyorum. Nein, ich will ihren Namen wissen. Büyüyünce vallahi evlenmem mit dir. Bunun burada mit dir'in seninle olduğunu anladınız siz. Wenn ich büyüyünce. Büyüyünceyi çocuklar her zaman wenn ich groß bin kullanır. Ben yetişkin olunca hiçbir çocuk demiyor. Wenn ich erwachsen bin demiyor. Tabii ki büyüyünce wenn ich groß bin. Wenn ich groß bin, büyüyünce werde ich sicher nicht mit dir heiraten. Burada sicher'i vallahi yerine koydum ben. Yani kesin ve net bir şekilde senle evlenmem diyor. Yemin ediyor vallahi diye. Yakında vallahi kelimesini Almanlardan da duyarsınız. İnşallahı maşallahı duyuyoruz. İsmini auch weißt evlenmezsin. İsmini bilirsen de evlenmezsin. Wenn du ihren Namen weißt, wirst du auch nicht heiraten. Bakın. Auch'u burada görüyorsunuz. Weiß'ı burada görüyorsunuz. Ve de gördünüz değil mi görmeniz gereken bilgiyi? Nasılmış Türkçeden Almanca'ya çevirmek? Ben size bu bilirsen de'yi bu cümlenin içine koyuverdim değil mi? Sizin için anlamak için daha iyi oldu. Sag es bana, söyle bana. Sag es mir.